Konuşmak çok zor olacak. Nevzat abi tanıdıktan sonra dürüst insanın nasıl olduğunu öğrendim. İhtilal oldu. Bu mahkemelerde ne yapacaklar diye merak ettim. İlk arayanlardan birisi bir böyle teslim alındı mı, teslim alınmadı mı diye. Bir ciple yine tanıdık ve kendilerine yakın bir gruptan birisi bunu alıyor, özel götürüyor. Diyor abi bir şey olmayacak, alıp götürüyorsun. Götürüyor, teslim ediyor. Orada da aynı şekilde. Bir dönüp peki nereye götürüyor? İhtilale teslim ediyor. Sen de o saate kadar beklemişsin. Daha önceden de haberini almışsın. Kaderine razıydı. İlk gider gitmez de yatağın üzerine oh demiş ya demiş, bu işten bu mesuliyetten kurtardım. Şeylerden, o zamanki Refah F S P grubundan birisi demiş ki ya Nevzat Bey şeye geldik biz.
Evet.
Hapse geldik demiş, hiç olmazsa vatandaşın şeyinden kurtardım.
Vekalet.
Savunmalarını okudum. Savunmalarını da okuduktan sonra Nevzat abi gözümde daha da büyüdü. Zaten büyüktü, yine de büyüdü. Ben diyor Erzurum'da, mutlaka birçoğunuz okumuşsunuzdur. Erzurum'dan seçimle geldim, mebus oldum. Daha sonra bir askeri jip beni aldı götürdü. İhtilal oldu. Bizim diyor milletimiz de bu çok da yadırganacak bir şey değildir. Yeniçeri isyan eder, ulifesini alır oturur. Bu söylenen laflar mahkeme savunmasında. Mahkemeye karşı askerin Yeniçeri isyanı yapmış gibi gösteriyor ve savunmanın birçok yerinde savunma değil de daha çok parti konuşması gibi. Hem ihtilale karşı hem diğer partilere karşı bir konuşma havasındaydı. Nevzat abi Erzurum'a geldiğinde tabii gece yoktu. Sabahlara kadar uzun sohbetlerimiz olurdu. Onun zaman zaman böyle dalıp söylediği şeyler, laflar en ciddi, en doğru söylediği laflardı. Mutlaka her zaman doğru söylüyordu da yüreğinden geleni söylüyordu.
Muammer Bey'e katılıyorum. Bu din hususunda hakikaten biz o zaman hani dışarıdan görüyoruz. İçinde de olsak ne kadar içindeyiz. M H P'li dedim mi? Oho. Sadece ki şey yok, dini yok. Nevzat abi de bakıyorsun, Nevzat abi sabah namazını köyde kılan iki kişiden birisi. Hocayla beraber gidiyor, birisi müezzin, birisi şey. Ve de dini sohbetleri de yani hakiki sohbetlerdi böyle. Darlandığım zaman ona sorardım açıkça. Telefonla da sorardım. Zaten yan yana olduğumuz zaman da sorardım. Yani çok çok şeylerimiz var. Hatıralarımız var ama şu anda aklıma gelen bu oldu. Bunu söyledim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.